Ben Denver Uluslararası Havalimanı'nda güvenlik görevlisiydim. Vardiyalarım genelde sıkıcı geçerdi. Yolcular gider, terminal sessizliğe gömülür, biz de saatlerce devriye atardık. Yani öyle korkacak bir şey yok sanırdım. Ta ki o geceye kadar. Gece yarısını biraz geçmişti. Telsizden merkez anons geçti. Eski terminalde alarm çaldı. En yakındaki ekip baksın. O bölüm yıllardır kapalıydı. Toz içinde, ışıkları çoğu çalışmayan, kullanılmayan bir alan. Yine de emir emirdi. Yanımda devriyede olan Kevin'le göz göze geldik. İkimiz de biraz huzursuzduk ama ses etmedik. Koridora adım attığımız anda farklı bir hava vardı. Soğuk bir esinti yüzüme çarptı. Işıklar bir açılıyor bir kapanıyordu. Tavandaki hoparlörlerden garip bir cızırtı sesi geliyordu. Sanki birileri fısıldıyordu da duyulmuyordu. O anda bile içimde bir sıkıntı çöreklendi. Sonra gözüm birden köşedeki uçuş bilgi ekranına kaydı. Yıllardır devre dışıydı. Fişi bile yoktu. Ama ekran aniden açıldı. Karanlıkta yeşil bir yazı belirdi. Uçuş beş yüz sekiz, bin dokuz yüz seksen yedi. Kalbim hızlandı. Kevin'le birbirimize baktık. "Nasıl olur bu?" diye fısıldadı. Telsizle merkeze seslenmek istedim ama sadece boğuk bir nefes sesi geldi. Birisi resmen hattın diğer ucundan derin derin nefes alıyordu. O an boğazım düğümlendi. Tam geri dönmeye karar verdiğimiz sırada gördük onu.
Koridorun ucunda bir adam duruyordu.
Uzun boylu, ince yapılı. Üzerinde eski tip siyah bir takım elbise, başında da geniş kenarlı eski bir şapka vardı. Sanki ellilerden fırlamış gibiydi. Yüzünü seçemiyordum ama bize doğru yürümeye başladı. En tuhafı da ayak sesleri çıkmıyordu. Korkumu bastırıp bağırdım. "Hey! Burada olamazsınız! Burası kapalı alan." Adam hiçbir şey söylemedi. Yavaş adımlarla yaklaşmaya devam etti. Gözlerimi ondan ayıramıyordum. Kevin elimden çekti. "Gidelim" dedi ama bacaklarım sanki taş kesilmişti. Adam birkaç metre kala birden kayboldu. Gözümün önünde silindi. Sanki hiç olmamış gibi.
O anda içimdeki korku patladı.
Kevin'le beraber koşarak oradan çıktık. Kalbim deli gibi atıyordu. Ertesi gün kamera kayıtlarını incelediler. Koridorda kimse görünmüyordu. Ama sistem loglarında gerçekten de bin dokuz yüz seksen yedide iptal edilen uçuş beş yüz sekizin bilgileri o gece ekrana düşmüştü. En ürkütücü kısımsa yolcu listesinde yazıyordu. Adamın adı. Yıllar önce uçağa hiç binememiş, oracıkta ölmüş biri. O günden sonra gece vardiyasına çıktığımda her boş koridorda, her kapalı terminalde onun silüetini görür gibi oluyorum. Havalimanları insanlarla doludur. Ama geceleri en ıssız yerlerde yalnız olmadığını çok iyi bilirsin.